Herkese merhaba. Önümüzde Anadolu Üniversitesi'nden bir finans dersi özeti var. Konumuz finansal planlama ve tahminler. Biliyorum e, kulağa biraz kuru gelebilir ama aslında bu notlar bir şirketin geleceği nasıl gördüğünü anlatan bir tür dedektif hikayesi gibi. Biz de bugün o hikayenin şifrelerini çözeceğiz. Ama şöyle, bir sınav hazırlık eğitmeni titizliğiyle her detayın, her maddenin ve özellikle de karşımıza çıkacak sınav sorularının altını çize çize ilerleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Kesinlikle bir dedektif hikayesi. Çünkü temelinde iki tane kilit soru var. Neredeyiz ve nereye gitmek istiyoruz? Kaynağınızdaki finansal planlama tam olarak bu. Şirketin hedeflerine ulaşması için çizilen bir yol haritası. Finansal tahminler ise e, bu yolda sis, yağmur gibi belirsizliklere karşı elinizdeki fener gibi bir şey. Bu yolculukta kısa vadede önümüzü görmek için nakit bütçesini, uzun vadede ise menzile ulaşıp ulaşamayacağımızı görmek için proforma mali tabloları nasıl kullanacağımızı göreceğiz.
O zaman yol haritasının en başından, yani finansal planlamanın kendisinden başlayalım. Metin bunu neyin, ne zaman ve nasıl yapılacağına dair sistematik bir düşünme süreci olarak tanımlıyor. Ama bir şirket için bu düşünme süreci neden bu kadar hayati? Yani neden bir ölüm kalım meselesi olabiliyor?
Harika bir soru. Şimdi kaynağınız bunu yedi maddede sıralıyor ama bence hepsi iki ana amaca hizmet ediyor. Bugünü kontrol etmek ve geleceği şekillendirmek.
Hmm, bugünü kontrol etmek ve geleceği şekillendirmek.
Aynen. Bakın şöyle ki ilk üç madde kaynak yönetimi, bütçe oluşturma ve stratejik hedeflere ulaşma, bu tamamen geleceği şekillendirmekle ilgili.
Evet.
Paranızı nereye harcayacağınızı planlıyorsunuz, gelir gider dengesi kuruyorsunuz ve uzun vadeli hedeflerinize doğru yola çıkıyorsunuz. Diğer dört madde ise daha çok bugünü kontrol etmekle ilgili. Risk yönetimi, kredi imkanları, performans değerlendirmesi ve vergi planlaması.
Yani yoldaki tehlikelere karşı önlem almak gibi.
Kesinlikle. Beklenmedik bir fırtınaya karşı şemsiyeniz var mı? Yolda benzininiz biterse kredi çekebilecek misiniz? Haritaya göre doğru yolda mısınız? İşte bu yedi madde aslında bu iki temel hedefin detaylandırılmış hali.
Bu şekilde gruplandırmak çok daha akılda kalıcı oldu gerçekten. Peki plan dediğimiz şey tek tip değil anladığım kadarıyla. Notlar bunu zamana ve amaca göre ayırıyor. Önce zaman ufkuna bakalım isterseniz.
Evet, bu ayrım çok önemli çünkü bir günlük planla on yıllık plan aynı olamaz. Üç zaman dilimi var. Birincisi kısa vadeli planlar. Bir yıla kadar olan her şey buraya giriyor. Odak noktası tamamen nakit.
Nakit akışı yani.
Aynen. Metindeki örnek çok yerinde. Küçük bir kafe işletiyorsunuz. Bugün kasaya ne kadar para girdi? Yarın süt için, kahve için ne kadar ödemeniz var? İşte bu.
Anladım.
İkincisi orta vadeli planlar. bir ila beş yıllık bir ufuktan bahsediyoruz. Artık günlük işlerden çıkıp yıllık bütçelere, yani proforma tablolara bakmaya başlıyoruz.
Örnek olarak ne verilmiş?
Bir teknoloji startup'ının önümüzdeki üç yılda çıkaracağı yeni ürün için ne kadar gelir beklediğini tahmin etmesi. Üçüncüsü ise uzun vadeli planlar. beş yıldan daha uzun bir gelecek. Burada artık şirketin D N A'sını değiştirecek büyük stratejik kararlar var.
Daha büyük ölçekli kararlar.
Çok daha büyük. Mesela bir enerji şirketinin on yıl içinde tamamen yenilenebilir enerjiye geçme kararı gibi.
Anladım. Zaman uzadıkça planlar daha stratejik hale geliyor. Peki ya işletmenin amacına göre yapılan sınıflandırma?
Orada da üç kategori var. Birincisi olağan finansal planlar.
Adı üstünde, rutin işler.
Aynen. Şirketin günlük operasyonları. Bir e-ticaret sitesinin her ay düzenli tedarikçi ödemelerini planlaması gibi.
İkincisi, özel finansal planlar. Bunlar her gün olmayan tek seferlik durumlar. Bir şirketin kurulması, tasfiye edilmesi veya iki şirketin birleşmesi gibi. Üçüncüsü de olağanüstü finansal planlar. Bunlar da genelde şirketin büyüme hamleleriyle ilgili.
Mesela.
Mesela bir otomotiv şirketinin bir anda elektrikli araç fabrikası kurmak için yapacağı devasa yatırım gibi.
Peki bu planların en somut, en temel aracı nedir? Sanırım bütçelerden bahsedeceğiz.
Aynen öyle. Bütçeler planlamanın kağıda dökülmüş, rakamlaşmış halidir. Ve tabii ki tanımı da bir sınav sorusu. Notlarda altı çizilmiş, bir yıllık veya dönemlik finansal faaliyetlerin rakamlara dökülmüş ve özetlenmiş hali. Cevap bütçe.
Bu tanım cepte o zaman.
Kesinlikle. Aklımızın bir köşesinde mutlaka kalmalı.
Bütçe dediğimizde de aklıma hemen para girişi ve çıkışı geliyor. Metin bu nakit akışlarını üç grupta toplamış.
Evet, bu üçlü ayrım çok önemli. Paranın nereden gelip nereye gittiğini anlamamızı sağlıyor. Birincisi, satışlardan kaynaklanan nakit akışları. Bu en basiti, müşteriden gelen para.
Peşin ya da veresiye fark etmez.
Fark etmez, doğrudan ana faaliyetten gelen sıcak para. İkincisi, faaliyetlerden kaynaklanan nakit akışları. İşte burası da sınavda sorulmuş.
Nedir soru?
Soru, aşağıdakilerden hangisi satışların gerçekleştirilebilmesi için yapılan harcamalara bağlı olarak ortaya çıkan nakit akımlarıdır? Cevap, faaliyetlerden doğan.
Yani para kazanmak için harcanan para.
Tam olarak bu. Ham madde, maaşlar, kira, elektrik, su, hepsi. Üçüncüsü ise finansmandan kaynaklanan nakit akışları.
Bu da bankalarla, yatırımcılarla olan ilişki mi?
Aynen. Bankadan kredi çekmek bir nakit girişi, o kredinin ana parasını geri ödemek ise bir nakit çıkışıdır.
Tamamdır, bu üç akışı anladık. Şimdi de kısa vadeli planlamanın kalbi dediğimiz o meşhur nakit bütçesine daha yakından bakalım. Bu neden bu kadar kritik bir araç?
Nakit bütçesi bir şirketin finansal E K G'si gibidir.
E K G'si mi?
Hı hı, kalbinin ne kadar sağlıklı attığını, ani bir krizde durup durmayacağını gösterir. Tanımı yine bir sınav sorusu. İşletmenin ne zaman ve ne miktarda nakit açığı ya da fazlası olacağının öngörülmesini sağlayan araç, cevap nakit bütçesi.
Anladım. Yani kağıt üzerinde karlı olmak yetmiyor, kasada para olması lazım.
Kesinlikle yetmiyor. Nakit bütçesi paramız yetecek mi, yetmeyecekse ne zaman, ne kadar borç bulmamız lazım sorularına cevap verir.
Peki bu E K G nasıl çekiliyor? Yani bir nakit bütçesi hazırlamanın ilk adımı nedir?
Gelirleri veya giderleri tahmin etmek değil, soru. Nakit bütçesinin hazırlanmasında ilk aşama. Cevap, bütçenin kapsayacağı sürenin belirlenmesi.
Hmm, önce çerçeveyi çiziyoruz.
Aynen öyle. Önce fotoğrafın çerçevesini çiziyorsun. Aylık bir bütçe mi, üç aylık mı, yıllık mı? Bu kararı verdikten sonra sırasıyla nakit girişlerini, sonra çıkışlarını tahmin ediyorsun. En sonunda da elinde ne kalacağını, yani nakit fazlası mı yoksa açığı mı olduğunu buluyorsun.
Çerçevenin en başta belirlenmesi ilginç. Sanırım bu planın odağını kaybetmemek için. Metindeki butik otel örneği de galiba tam bu durumu anlatıyor.
Kesinlikle. O örnek nakit bütçesinin neden hayat kurtardığını harika anlatıyor. Otel sahibi yaz sezonu için bütçe yapıyor, bakıyor ki Temmuz ayında otel full çekecek, kasaya müthiş para girecek.
Evet, her şey yolunda gibi görünüyor.
Ama Ağustos ayında personelin birikmiş izin paralarını ve bayram ikramiyelerini ödemesi gerekiyor. Nakit çıkışı tavan yapacak.
Eyvah!
Eğer bu planı yapmasaydı, Temmuz'daki rehavetle parayı harcayabilir ve Ağustos'ta maaşları ödeyemeyecek duruma gelebilirdi. Ama bütçe sayesinde Ağustos'taki nakit açığını aylar öncesinden görüp bankasıyla kısa vadeli bir kredi için şimdiden anlaşabiliyor. İşte planlama bu.
Harika bir örnek. Kısa vadede hayatta kalmayı başardık. Şimdi ufku genişletelim ve geleceği tahmin etme sanatına, yani proforma tablolara geçelim. Proforma, geleceğe dair demekmiş. Şirketin gelecekteki mali fotoğrafını çekmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Ama bu bölüme girerken notlarda bizi bir eleme sorusu karşılıyor.
Nasıl bir soru?
Diyor ki, gelecek dönemlerde ortaya çıkacak para akımlarının tahmininde kullanılan yöntemlerden biri değildir. Cevap, karların yüzdesi yöntemi. Bu soru aslında bir uyarı. Diyor ki, sana birazdan anlatacağım yöntemlerin isimlerini iyi öğren çünkü araya bir tane sahte şık koyup seni avlayabilirim.
Anlaşıldı. Yemlere dikkat edeceğiz. Proforma bilanço için dört temel yöntem varmış. İlki en popüler olanı galiba. Satışların yüzdesi yöntemi.
Evet, bu adeta bir finansçının İsviçre çakısıdır. Mantığı çok basit. Satışlarım yüzde yirmi artarsa varlıklarımın ve kısa vadeli borçlarımın da kabaca yüzde yirmi artması gerekir varsayımına dayanır.
Mantıklı.
Ama burada çok kritik bir sınav tuzağı var. Soru, satışların yüzdesi yönteminde aşağıdaki hangi bilanço kaleminin satışlarla bir ilişkisi yoktur? Cevap, öz sermaye.
Öz sermaye. Neden peki?
Neden? Çünkü siz satışları artırdınız diye şirketin ortakları durup dururken ceplerinden ek para koymazlar. Öz sermaye satışlarla kendiliğinden artan bir kalem değildir. Ayrı bir karar gerektirir. Bu detayı unutmayın.
Anladım. İkinci yöntem, bilanço kalemlerinin günlük satış tutarına oranı yöntemi. Bu biraz daha farklı bir mantık gibi duruyor.
Biraz farklı ama yine de basit. Burada her bir bilanço kalemini gün cinsinden ifade ediyoruz. Örneğin, bizim kasamızda her zaman ortalama on beş günlük satış hasılatımız kadar nakit bulunur diyoruz.
Hı hı.
Gelecek yıl için günlük satış hedefimiz bin liradan bin iki yüz liraya çıkıyorsa, yeni proforma bilançomuzdaki kasa değerimiz bin iki yüz çarpı on beş gün yani on sekiz bin lira olmalıdır diye tahmin ediyoruz.
Anladım. Her kalemi günlük satışlara endeksliyoruz. Peki üçüncü yöntem, regresyon yöntemi. Bu kulağa daha bilimsel geliyor.
Öyle zaten. Bu araç setimizdeki lazer metre gibi. Çok daha hassas ölçüm yapar ama kullanmak için elinizde bolca geçmiş veri olması gerekir. Sınavda da tanımı tam olarak bu şekilde sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi özellikle geçmiş dönemlere ait yeterli veri bulunduğunda kullanılan iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkiyi ölçen yöntemdir? Cevap, regresyon.
Yani geçmişe bakıp geleceği formülize ediyor.
Tam olarak bu. Geçmiş satışlarınızla stok seviyeleriniz arasındaki matematiksel ilişkiyi bir formülle bulur, gelecek yılın satış hedefini bu formüle koyduğunuzda size nokta atışı bir stok tahmini verir.
Son olarak oranlar yöntemi. Bu ne zaman devreye giriyor?
Bu yöntem elinizde hiç veri olmadığında, yani yeni kurulan bir işletme olduğunuzda devreye girer. Geçmişiniz yoksa kime bakarsınız?
Rakiplere, sektöre.
Aynen, sektör ortalamalarını. Dersiniz ki bizim sektördeki firmaların stokları satışların ortalama yüzde onu kadarmış. O zaman bizim de hedef satışlarımızın yüzde onu kadar stok tutmamız mantıklı olur.
Şimdiye kadar şirketin varlık ve borçlarını tahmin ettik. Ama yatırımcının asıl merak ettiği şey, bu şirket kâr edecek mi? Sanırım burada devreye proforma gelir tablosu giriyor.
Tam üstüne bastın. Proforma gelir tablosu şirketin gelecek dönemdeki karnesidir. Sınıfı geçip geçemeyeceğini, yani kar edip edemeyeceğini gösterir. Bu tanım da bir sınav sorusu. Satış tahminleri ve maliyet analizi gibi önemli bilgileri içeren, işletmenin finansal durumunu değerlendirmek ve karlılığı tahmin etmek için kullanılan tablo hangisidir? Cevap, proforma gelir tablosu.
Bu da genellikle satışların yüzdesi yöntemiyle mi hazırlanıyor?
Evet, genelde öyle. Mevcut gelir tablosundaki her bir gider kaleminin satışlara oranı bulunur ve bu oranlar yeni satış hedefiyle çarpılarak geleceğin karı tahmin edilir.
Ve son olarak paranın yolculuğunu bütünsel olarak gösteren proforma fon akım tablosu.
Evet, bu tablo her şeyi bir araya getiriyor.
Gelecek yıl parayı nereden bulacağız ve bu parayı nerelere harcayacağız sorusunun cevabıdır. Bu tanım da elbette bir sınav sorusu. Tahmini fon kaynak ve kullanımlarını gösteren tablo. Cevap, proforma fon akım tablosu.
Tablonun iki ana kısmı var sanırım.
Evet, fon kaynakları ve fon kullanımları. Hatta bu da ayrıca sorulmuş. Proforma fon akım tablosunu oluşturan kısımlardan biri. Cevap, fon kaynakları. Ama en önemli sınav sorusu bu tablonun mantığı ile ilgili. Soru, proforma fon akım tablosu ile ilgili hangisi doğrudur? Cevap, varlıklarda artış fon kullanımı kısmında yer almaktadır.
Bu mantığı biraz açabilir miyiz? Varlık artışı nasıl fon kullanımı oluyor?
Şöyle düşünün, yeni bir makine satın aldığınızda varlıklarınızda bir artış olur değil mi?
Evet.
E peki o makineyi almak için ne yaptınız? Para harcadınız. Yani fon kullandınız. İşte bu kadar basit.
Harika, şimdi oturdu. Bütün bu analizler büyük şirketlerin karmaşık dünyası gibi görünüyor ama metnin sonundaki bir bölüm konuyu hepimizin hayatına bağlıyor.
Evet, orası çok değerli. Finansal planlama uzmanlığı mesleğinden bahsediyor. Türkiye'de Finansal Planlama Derneği'nin kurulması, C H P gibi ünvanlar, bunlar bu işin artık sadece şirketler için değil, bireyler için de ne kadar kritik olduğunu gösteriyor.
Yani kişisel bir finans doktoru gibi mi?
Aynen öyle. Tıpkı bir şirketin yol haritasını çizer gibi sizin emekliliğiniz, yatırımlarınız, sigortanız gibi tüm finansal hayatınızı bütünsel olarak ele alıp size özel bir yol haritası sunuyorlar.
Bu ders özetinin gerçekten de her köşesini inceledik. Anlıyoruz ki finansal planlama e, falcılık değil, sistematik bir öngörü süreci. Şirketler için bir hayatta kalma rehberi, bireyler içinse finansal sağlığın anahtarı.
Kesinlikle. Bu analizi bitirirken size bir düşünce egzersizi bırakalım. Bir şirket için anlattığımız bu araçları kendi kişisel hayatınıza nasıl uyarlayabilirsiniz?
Hmm, ilginç bir soru.
Gelecek yıl için bir proforma bilanço çıkarsanız, varlıklarınız yani birikimleriniz, yatırımlarınız ve borçlarınız ne durumda olur? Gelecek yılın gelir ve giderlerini tahmin ederek bir proforma gelir tablosu hazırlasanız, yıl sonunda ne kadar para biriktirebilirsiniz? Bu sadece bir sınavı geçmek için değil, kendi finansal geleceğinizin kaptanı olmak için de yapabileceğiniz en güçlü alıştırmalardan biri olabilir.